Şah İsmail döneminde Safeviler Devleti, Yakın Doğu'nun en güçlü imparatorluklarından biri haline gelmiştir. bin beş yüz bir yılında Tebriz'de kendisini Şah ilan ederek Azerbaycan tarihinde ilk merkezi devlet olan Safeviler Devleti'ni kurmuştur. Şiilik, devletin resmi dini ilan edildi ve bu durum ideolojik birliği güçlendirdi. Şah İsmail'in askeri başarıları sayesinde devletin sınırları iki milyon sekiz yüz bin kilometre kareye ulaştı. Horasan, Herat, Merv ve Belh gibi stratejik bölgeler fethetti. Safeviler Devleti, Osmanlı sınırlarına kadar genişleyerek güçlü bir siyasi ve askeri faktör haline geldi. Azerbaycan Türkçesi, devlet yönetiminde önemli bir rol oynuyordu. Kızılbaş ideolojisi aracılığıyla Türk boylarını birleştiren bir siyasi sistem kurulmuştur. Şah İsmail aynı zamanda bir şair olarak Azerbaycan kültürünün gelişimine büyük katkılar sağlamıştır. Onun döneminde Safeviler Devleti hem kültürel hem de siyasi alanda zirveye ulaştı ve gelecek nesillere güçlü bir devlet geleneği miras bıraktı. Şah İsmail'in askeri stratejileri, liderlik yeteneğini, organizasyon becerisini ve taktiksel dehasını ortaya koyarak tarihte unutulmaz bir iz bırakmıştır.